Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı pazarlar inşallah. <clears throat> Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine panzerli bir gece gezintisindeyiz. Panzer Hanım durmuyor. Bakın karşıda köpekler var. Erkek mi dişi mi bilmem tam. Sırtı bize dönük çünkü. Bir de bayağı uzağız biz ona. Şöyle gidelim. Gel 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 gel. Gel Panzer gel. Panzer'in arkasında gezen erkek köpek. O da birazdan bize gelir zaten. <laughs> Elimdeki telefona bakıyor. Ne hırlıyorsun ya? Allah Allah. Panzer gitti yine. Panzer havlarken bana öyle geliyor. Bana mı öyle geliyor? Anlamadım. Panzer havlarken sanki osuruyor gibi. Pırt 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 ses geliyor. <laughs> Panzer'den. Evet, maraton yürüme başladı Panzer'in gene bizim.
Yani genelde bu yani at gibi, tay gibi yürümeyi genelde şeyler yapar benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Kangal köpekleri. Genelde bu böyle ritmik belli bir tempoda yürüme şeylerini kangal köpekleri yaparlar. Tay gibi yürürler, at gibi yürürler. Panzerde biraz o var. Ha, öyle yürüyen çoban köpekleri var mı? Var. Ben birkaç tane panzerden ayrı gördüm öyle ritmik şekilde ritim tuttura tuttura böyle tıkı tık tıkı tık tıkı tık aynı tay gibi gidiyorlar. Panzere bak. Ha, bakın orada. Gidiyorlar. Allah. Yemin ediyorum öldüm. Arkalarından yetişesiye. Bitirdi beni panzer. Gel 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 gel. Gel panzer gel. Çık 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 çık. Allah. O kısmı iyi çekebildim hatırlamıyorum. Onlar bir grup halinde dolaşıyor o üçü. Allah gel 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 gel. Şş. Gel gel gel. Gel hazır gel gel, yemin ediyorum bittim ya. Allah Allah. Yürü. Biz kendi bölgemizde devreye devam edelim. Ya senin gittiğin yönde. Anla işte. Oh, akşam akşam. Allah yemin ediyorum. Akşam akşam ayağımda bir de terlik var arkadaşlar. Ayakkabı falan veya çizme olsa iyi. Terliğiyle kıçık kıçık. Terliğiyle koşulmuyor. Allah. Ayağım demin kumda kaydı. Oh, bittim. Gece gece macera yaşadık biraz. Biraz da aksiyon yaşadık. Allah.
Biraz daha hızlı yürümeliyim. Panzer benden biraz fazla önde gidiyor. Olmadı. Ben onun hemen arka tarafında olurum. Arada biraz mesafe oldu demin. O demin biraz hızlı yürüdü. Ondan dolayı. Allah. O üç köpeği gördünüz arkadaşlar. Onlar aslında onların hiçbir çoban köpeği değil. Sadece biri koyuna gidiyor. Ama gayri aynı mahallenin köpekleri olduğundan gruplar halinde dolaşıyorlar. Gruplar halinde saldırıyorlar karşıdaki düşman köpeklere. <coughs> Ama tabi yemedi. İkiye karşı bir, bir de panzer. Hepsini zamanında bastırdığı için kaçıyorlar. Güçlü olsalar dahi. Eve çıkar çıkmaz bir aksiyon macera yaşatan Panzer gari bu saatten sonra durumu durmaz. Şimdi gari ritmik yürüyor. Tik tak tik tak tik tak. Dık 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 atlar gibi yürüyor bakın. Bakın nasıl böyle tempolu yürüyor. Bu tempolu yürüyüşü gari bu bozmaz. Nasıl olsa macera yaşadı. Aksiyon yaptı. Böyle gider bu. Bir dahaki şeye gider. Kalasya. Karşıdan tır geliyor. Biz hemen şuradan gitsek iyi olur. Gel gel gel. Gel Panzer. Küçük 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 küçük. Peki Panzer öyle tırlara, kamyonlara alışkın değil. Aslında alışkın da onların sesinden biraz ürküyor. Panzer bu. Panzer'in ne yapacağı hiç belli olmaz. Ansızın yukarıda gidebilir. Buradan dönebilir. Bittim yemin ediyorum.
Şuradan bir yerden girsek iyi olur. Gel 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 gel. Gel çık çık. Panzerisi. Manyak mısın kızım? Burası bizim halı saha. Aa, bunun telleri direkleri vardı. Eski teller direkler biraz çürük olduğundan bir tarafını yıkmışlar bunun. Burada çöp var. Üzümden artık alan çöp. İşte bunu malı olanlara veriyorlar. Biz buradan çıkalım. Biz buradan çıkalım. İş boktan boku gidiyor çünkü. Gerçi zaten boktan boku gidecek de. Ben şöyle ara mahalleye giden ayağım kaydı. Köpek de sürekli ayağım kaydığını beni düştü zannediyor ama eğer bir ayağım kayar sağlam ayağımdaki terliğiyle düşebilirim. Yüzüstü. Telefonun elimden fırla. Ondan sonra gari videolara veda ederiz. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Kafamı çevirmeyeyim de. Şöyle. Gel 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 gel. Gel panzeri. <laughs> Panzer şuradan devam et ne olursun. Ha, tamam, kafayı kaldırdı bu, kuyruğu da dikti. Hedefi koyduğunu yapacak bu. Böyle. Köpekler beni saldırır mı bilmiyorum. Pek saldıracağını düşünmem ben. Panzersin. Ortalık bayağı oldu. Köpekler olmuş. Panzer. Gel, gel, gel. Yemedin mi?
O insandan korkuyor. Köpekten korkmuyor ama korkabilir ya. Yani bundan korkması lazım. Seslere bakın ya. Ortalığı yıkıyor sesleri. Köpeklerin sesi ortalığı yıkıyor. Bir de hepsi puni. Aralarında hepsi puni yani bir de. Yetişkin köpek de gidiyor. Yetişkin köpek olsa neyse. Panzer bir sağa dön bir sola dön kızım, bir karar ver ya. Ben de onu göre kamerayı çevireyim. Sağ sol biraz. Hiçbirinizi götürmez yalnız. Öyle karşıdan olmak kolay. Elinde can hiçbirinizi götürmez. Öyle sadece havlarlar. Bakın bir de şeyin altında. Bu arabanın altında. Oradan havlıyor. Eğer ben köpeğe doğru gidersem koşu koşu Panzer de arkadan gelir yani. Şey yapmasın. Götünüz yiyorsa gelin diyorum ya. Götünüz yiyorsa gelin. Ama işte götleri yemiyor. Gece sesleri ortalığı yıkıyor köpeklerin. Aşağı kahvenin köpekleri oluyordu ama gelemiyorlar çünkü. Zamanında ya hepsi birer darbe aldıysa bunun tamamdır. Sadece karşıdan avlıyorlar. Ya da bunun affedersiniz yani kendiliğinden güçlü olduklarını biliyorlar. Biz hepimiz bir alsak bile bunu indiremeyiz. Yani köpek köpeği tanır dedikleri bu galiba. Yoksa onlar 3-4 tane köpek bunu da alacaklar, indiremezler bunu. Onun bir kalkması, bir şey etmesi hepsine yeter.
Şükür. Gel buraya gel. Gel Panzer gel. Sadece uzaktan oluyor yani. Gelmeye buraya cesaret yetmez onun. Bakın. Karşıda köpek var. Oraya doğru giden bakalım ne yapacak, gel. Küçük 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 küçük. Oh, çok şükür. Evet. Bugün farklı bölgelere gittik. Oradaki köpeklerin tepkisini gördük arkadaşlar. Hepsi funi oradakileri. Yani o böyle düz gittiğimiz en son döndüğümüz yere kadar varası oradaki köpeklerin hepsi funi. Hepsi yani panzere dalmayı cesaret etmeyi bırak. Yanaşamazlar daha yok. Görmüyor musun bunları? Hepsi benim arkamdan geliyor. Neden benim arkamdan geliyor? Beni ısıracaklar. Ondan sonra ya da ısırmayı bırak. Önce beni şey edecekler. Ondan sonra panzere saldıracaklar. Ben arkamı dönüp uç dediğimde kaçıyorlar. Cesaret yok yani. İstersen ben panzer bensiz gitsin. Hepsini vallahi elekten geçirir. Öyle yani. Yapar da. Çünkü bir sıkımlık canları var.
Psikomluk canları var. Gel gel. O aşağı kalan köpeklerinin dahi dalmaya cesareti yok. Öyle şey. Uzaktan havlıyorlar yani. Korkuyorlar. Korkmasalar bir tanesi daha cesur olsa gelirdi, bölgesini savunurdu. Hepsi korkak. Birbirlerinden cesaret alıyorlar anca öyle. Biri yürümediği için ötekiler de adım atmıyor haliyle. Bizde gezen erkek köpek bir yerden sonra geriye döndü herhalde. Evet. Ben panzeri içeri kaçacağım arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gel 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 gel. Hayırlı geceler.